Gördüğünüz başındaki saçları bile duruyor. Başındaki saçları bile duruyor. Sizin için biraz yaklaştırıyorum. Görebiliyorsunuz. Bir erkek mumyası. Baş parmağını görüyor musunuz? Bakın, bütün vücut sapasağlam. Mumyalanmamış bir vücudun bu kadar sağlam kalması gerçekten bilim adamlarını şoke etti. Dünya üzerinde böyle bir takım bataklık ortamlarında muhafaza olmuş bir takım mumyalar söz konusu. Ama bu şekilde hani mesela buzulların arasında bulunuyor ama o ortamı bozduğunuz zaman ne oluyor? Mumya bozulup gidiyor. Ama burada öyle bir durum var ki yani soğuktan dolayı korunmuş, bataklıktan dolayı korunmuş değil, kumların altında. O ortam bozulduğu, değiştirildiği halde bu mumya bozulmadan durmaya devam ediyor. Kulaklarını görüyor musunuz? Ya bir insan öldüğü zaman kulakları ve burnu düşer. Hani insan ölünce 40'ı 52'si falan yapılır ya. 52'si. Yani kulağının düşmesi gerekirdi. Burnunun düşmesi gerekirdi. Mumyalanmamış. Ve bunların hepsi duruyor.